Gülay Demirboğa Sarı Çizgim Görme Engelliler Derneği Başkanı olarak Ankara'da medya ziyaretleri gerçekleştirdi. Sarı Çizgim Görme Engelliler Derneği Başkanı Gülay Demirboğa, bugün Ankara'da önemli medya kuruluşlarına ziyaretler gerçekleştirdi. Ziyaret ettiği medya kuruluşları arasında Serhat Haber ve Yeni Türkiye'm gazetesi yer aldı. Başkan Demirboğa'nın medya turu kapsamında ilk durağı Serhat Haber oldu. Serhat Haber'in medya stüdyolarında gerçekleşen ziyarette Demirboğa gazeteci Seyfettin Düzçay'ın konuğu oldu. Programda görme engellilerin yaşadığı zorluklar ve Kurban Bayramı'na dair önemli konular ele alındı. Görme engellilerin Kurban Bayramı ile ilgili yaşadığı sorunlar ve çözüm önerileri. Başkan Gülay Demirboğa, programda özellikle Kurban Bayramı'nın görme engelli bireyler için ne anlama geldiğini ve bu süreçte karşılaştıkları zorlukları detaylı bir şekilde anlattı. Demirboğa, görme engellilerin bayram süresince yaşadığı erişim sorunlarına dikkat çekti ve bu sorunların çözümü için neler yapılması gerektiğini vurguladı. Ayrıca Başkan Demirboğa, görme engellilere kurban bağışı yapılmasının ve Kurban Bayramı'nda destek olunmasının önemine dikkat çekti.
Gülay Hanım'ı sizlere tanıtmıştık. Gülay Hanım kendisi de sizlere kendinden bahsetmişti. Gülay Hanım Sarı Çizgim Görmeliler Derneği Ankara'daki başkanıdır. Bir vatandaşa, bir engelli babasına yardımcı olmuşsunuz. Evet. Detayını siz burada öncelikle bir aktarırsanız ondan sonra peyderpey biz projelerimize, yapacağınız işler, yapacağınız aktiviteler nelerdir onların üzerine konuşuruz.
Öncelikle teşekkür ediyorum bizleri tekrar davet ettiğiniz için. Sarı Çizgim Görme Engelliler Derneği olarak Ostim'de ağaç işlerinde Ömer amca diye bir hayırsever abimiz var.
Hı hı.
Onun torunu da engelli. Engellilerin neler yaşadığını, ne sıkıntılar çektiğini, ailelerinin neler yaşadığını çok iyi bilen birisi. Torunun diş problemi vardı. 3 tane dişinin çekilmesi gerekiyormuş ama normal olarak çekemedikleri için uyutmak gerekiyormuş.
Hı.
Onun için de narkoz vermeleri lazımmış. Yine bu da biraz maliyetli istemişler.
Hı.
Bizim de sağ olsun bir diş doktorumuz vardı. Ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kalbi de yüreği de çok güzel bir insan. Fevzi gözü küçük. Onu aradık. O da yardımcı olabileceğini söyledi. Çocuğumuzun işte röntgenini çekti. Kan tahlilleri yapıldı. Ve ertesi gün çocuğumuz ameliyat oldu. Dişleri alındı. Yarım saat sonra uyandı. Kendine geldi ve taburcu oldu.
Ey maşallah.
Buna istinaden Ömer amca bir kurban kesmiş. Bizleri çağırdı. Bunları dedi ben torunum için kestim dedi. Dağıtır mısın dedi. Dün dağıttım. Keçiören'de bir engelli abimiz vardı. Ona verdim. Karacaören'de bir engelli kardeşimiz vardı. Ona verdim. Karabürçek'te vardı bir tane. Ona verdim. Ovacık'ta vardı bir tane. Ona verdim.
Kurbanları kurbanı tek tek dağıtıyorsun.
Gene tabii adağını tek tek herkese ulaştırdım. Buradan Rabbim adağını da kabul etsin Ömer amcanın.
Amin.
Böyle bir işe imza attık, vesile olduk. Gerçekten hani Mutlu oldum çünkü çocuğumuzun ağrısını giderdik. Böyle şeylere imza atıyoruz ve bizim yanımızda olan, bize bu şekilde destek olan, yardımlarını esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ben teşekkür ediyorum. Tabii böyle hakikaten engelliler adına sizin koşturmanız takdire şayandır. Tabii biliyorsunuz önümüzdeki günlerde işte Kurban Bayramı nedeniyle engelli kardeşlerimize muhakkak bizim aracılığımızla sizlere ulaşacaklardır.
Evet. Evet.
Bu konuda Kurban Bayramı nedeniyle kurbanını kesemeyen engelli kardeşlerimiz, onların ailelerine neler söyleyeceksiniz ve nasıl sizlere ulaşacaklar?
Kurbanlarını bağışlamak isteyen kardeşlerimiz, ben işte daha öncesinden işte Kızılay'a veriyordum, bağışımı yapıyordum, LÖSEV'e bağışımı yapıyordum ama bu kez de değişiklik yapmak istiyorum, engelli kardeşlerimize bağışlamak istiyorum derlerse Sarı Çizgim Görme Engelliler Derneği diye yazdığınız zaman Google'a direktmen çıkıyoruz. Oradan iletişim bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız orada var. Hesap numaralarımız orada var. Direktmen telefon numarasıyla bizleri arayıp da derneğimize de gelebilirler. Adresimiz de orada var.
Adresi söyleyebilirsiniz örneğin.
Ulus Rüzgarlı Vergi Denetim Dairesi'nin altındayız. Deveci İşhanı kat 4'ü 4 36 numaradayız. İnşallah bağışta bulunmak isteyen herkese kapımız açık. Sizlerin yapmış olduğu kurban bağışları emin olun gerçekten yerine gidiyor. Sayfalarımızda da görebilirsiniz. Dersiniz ki ben elimle bağışımı yapıp engelliyi görmek istiyorum, kardeşlerimi tanımak istiyorum derseniz bizler sizleri onların kapısına da götürüyoruz. Kapısını çalıyoruz, geriye çekiliyoruz. Sizler elinizle o insanları görüyorsunuz. Onların sofrasına yapmış olduğunuz kurban bağışları aş olarak emin olun dönecektir. Çünkü evine et girmeyen 4196 lirayla geçinmek zorunda kalan engelli kardeşlerimizin evine et girmiyor zaten. Doğru dürüst sebze meyve girmiyor zaten. Çünkü ayakta durmak için çaba harcamak zorunda kalıyorlar. Ramazan boyunca biz Ramazan'da da gerçekten o kadar güzel bağış yapıldı ki ne, o kadar güzel bağışlar bulundu ki ne. Yine bu Ömer amca bize 7 koli Ramazan kolisi yaptırdı. Onları dağıttık. Her tarafa gönderdik. Aydın'da bir ailemiz var. Komple görme engelli. Anne baba sağlam. 5 tane çocuk var. 5'i de engelli. Birisi evli. 4 tane çocuğu var. Çocuğun ikisi görme engelli, ikisi sağlam.
Evet.
Bunlar bizi internetten bulmuşlar. Bunlara ulaştık. Bunlara maddi destekte bulunduk. Ali Bey gitti. Başkan yardımcımız Ali Sarıdugan evlerine gitti. Onlarla görüştü. Onlarla video çekti. Onlarla tanıştık. Onlara baston desteğinde bulunduk. Baston ihtiyaçları vardı. Bastonlarını götürdük, teslim ettik. Maddi olarak Ramazan'da onların harçlıklarını gönderdik. Bunlar tabii ki de sizlerin yapmış olduğu bağışlarla Biz sadece ortada köprüyüz. Sağ elden alıp sol ele vermek için ortada köprüyüz. Yaptığımız başka bir şey yok, emin olun. Yerine gittiğinden de gerçekten emin olmak istiyorsanız, dediğim gibi ben görerek vermek istiyorum derseniz bizim kapımız zaten ona da açık. Gelirsiniz, bağışınızı yaparsınız, birlikte gideriz, kapılarını çalarız, elinizle verirsiniz, gönül rahatlığıyla çıkar gelirsiniz. Ben buna da razıyım.
Gülay Hanım, ben şuna dikkat ettim. Uzun süredir sizleri tanıyorum. Yaklaşık 2 yıldır sizleri tanıyorum. Birçok ulusal basında, gazetelerde, dergilerde, birçok vatandaşlar tarafından takdirle sizleri övdüler.
Evet. Evet.
Biz görüyoruz ve hem de yakın olduğumuz için arada bir çayınızı içmeye de geliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Orada bir basın olarak da görevimizi yapıyoruz. Gerçekten böyle bir yer var mı yok mu?
Evet.
Sizleri tebrik ediyorum. Siz bundan ziyade, yani bu kurbanlardan, bu yardımlardan ziyade sizin birçok engelli kardeşlerimize farklı yönde de destekleriniz oluyor.
Evet.
Bir aracı oluyorsunuz, bir köprü oluyorsunuz.
Tabii.
Örnek verirsek işte bez olayları var veriyorsunuz, sandalye olayları var veriyorsunuz, tekerlekli sandalye demek istiyorum.
Evet.
Bunlar devam ediyor mu?
Devam ediyor.
Bunlar devam ettikçe de birçok aileye siz bunları veriyorsunuz. Zannedersem sizin üyeleriniz de çoğalmaya başladı. Artık üyeler nasıl çoğalmaya başladı?
Evet.
Engelli kardeşlerimiz sizlere artık güvenmeye başladı.
Evet.
Bu sefer ne yapıyorlar? Derneğinize üye oluyorlar. İşte bizlere de el uzatın diyorlar. Efendim bu çalışmalarından biraz daha geniş yelpaze içerisinden anlatırsanız buradaki kardeşlerimiz, bizi ekranı başında izleyenler de en azından bir nebze de olsa katkıları olsa da bizi aracı olarak göstersinler, sizleri bulsunlar efendim.
Tabii ki de.
Katkıları olsun inşallah.
İnşallah. Dediğimiz gibi Ramazan'dan ya da işte kurbandan ziyade bizler bağışlarla ayakta duran derneği, sivil toplum kuruluşuyuz. Sizlerin yapmış olduğunuz bağışlar engellilere gidiyor. Onlara bez olarak, tekerlekli sandalye olarak, gıda kolisi olarak, eğitimlerine destek olarak, okula giden engelli kardeşlerimizin kitabına, defterine, kıyafetine destek olarak, faturalarını yatıramayan engelli kardeşlerimizin faturalarını ödeyerek bu şekilde onlara da destek olup ayakta tutmaya çalışıyoruz onları. Geçen cuma günü bize internetten işte bir tane Keçiören'de, evet, belediye binasının arkasında bir mahallede sayfaya giriyor, işte ben diyor engelli derneklerine girdim diyor. İlk sırada siz çıktınız diyor. Aradı bizi, telefondan aradı. Benim bir tane dedi engelli komşum var dedi. Akülü arabası varmış, aküsü bozulmuş. Araştırmış, araştırmış ve aküyü değiştirebilecek hiçbir yer bulamamış. Beni aradı, dedi ki ne Gülay Hanım'la mı görüşüyorum dedi. Evet benim, buyurun dedim. Bizim dedi böyle böyle bir sıkıntımız var dedi. Akülü arabamız var ama dedi, aküsünü değiştirebilecek yer bulamadık dedi. Bir tane Şaşmaz'da bulduk dedi. O da dedi, arabası yokmuş dedi. Siz bana getirin dedi. Bizim arabamız yok dedi, vasıtamız yok dedi. Ben bakkallık yapıyorum dedi.
Arabayı oraya götürebilecek zaten imkanı yok kardeşimizin dedi. Bize bir yardımcı olur musunuz dedi. Öyle deyince ben de dedim ki bundan işte 2 sene öncesinde de Akdere'nin askeriyenin karşısında bir akücü beyefendi vardı, Serhat Bey. Onunla sohbet ederken akülü arabaların dedi, engellilerin akülü arabalarının aküsünü ben değiştiririm dedi. Sohbet arasında öyle geçti. Dedim ki ne, tabii ki de yardımcı oluruz. Onun yanına gittik, konuştuk, sohbetimizi ettik, durumu anlattık. Engelli kardeşimizin de telefon numarasını aradık, görüştüler, konuştular. Salı günü dün gidildi, aküsü değişildi, arabası yapıldı, eline verildi.
Ne kadar güzel.
Ve aradılar, dedi gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. El uzattınız bize, destek oldunuz bize. Ben de dedim ki ben bir şey yapmadım. Olur mu öyle şey? Siz vesile oldunuz, sizler bizlere o insanları yönlendirdiniz. Onlar da geldiler, bizim sorunumuzu çözdüler sağ olsun. Aküsünü sizin gibi hayırsever bir beyefendi akünün fiyatını öğrendikten sonra ödemesini yapıyor. Tabii ki Serhat Bey de indirimini yapıyor uygun bir şekilde. O şekilde engelli kardeşimizin problemini de çözdük. Ömer amcanın torununun diş problemini çözdük. İşte Aydın'daki kardeşlerimizin, evet, Aydın'daki kardeşlerimizin işte ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Bunlar gözle görünenler, bir de görünmeyenler var tabii.
Her ay onlara belirli bir miktarda ödeme yapıyoruz. İşte hani yer uzak olduğu için yapılan şeylerin miktarını maddi olarak onlara destekte bulunuyoruz. Yine Karacaören'de bir engelli kardeşimiz var. Onun işte gıda kolisine, işte faturalarına destek olmaya çalışıyoruz. Tabii ki de bizler bağışla ayakta duruyoruz dediğim gibi. Bizleri lütfen kapınıza geldiğimiz zaman ya da iş yerlerinize geldiğimiz zaman öncelikle araştırın. Valilik, İl Emniyet, Vergi Dairesi, Ticaret Odası, dernek ve internet, buralardan araştırabilirsiniz zaten. Yasal olmasak sizlerin zaten kapısını çalmayız. Valilik ve İçişleri Bakanlığı'ndan iznimiz olmasa zaten sizleri ziyaret etmeyiz. Sizlerin yapmış olduğu bağışlarla emin olun o engelliler ayakta durmaya çalışıyor. Lütfen bağışlarınızı bizlerden esirgemeyin.
Zaten şöyle söyleyeyim, demin hani sizin şu an bahsetmiş olduğunuz eğer yasal olmasa biz bu işe girmeyiz, yapmayız. Evet. Yasal olmasa zaten ekranlara ben de almam, bunu da bilesiniz efendim. <laughs> Efendim bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tam bayramına çok az bir süre kaldı. Son olarak burada neler söyleyeceksiniz? Çünkü süremiz kısıtlı biliyorsunuz.
Kurban demek paylaşmak demektir. Kurbanlarınızı lütfen bizlerle paylaşın. Bizler engelli kardeşlerimizin sofrasına aş olarak gönderelim. Aş olarak sofralarına iletelim. Sizleri lütfen bizlerden esirgemeyin. Kurbanınızı Sarı Çizgim Görme Engelliler Derneği'ne bağışlarsanız emin olun engelli kardeşlerimizin sofrasında aş olacaktır. Bir umut olmaya da sizleri davet ediyoruz efendim.
Efendim başka bir programda görüşmek üzere.